Yeni versiyonlarını, yeni farklı şekilde oluşturulabilecek amacı içerisindeyiz. Sadece bugün 3 tane yepyeni ürünün lansmanı yapılıyor.
By our deep commitment to serve you, our passionate community of gamers.
Rapid. We're expanding our Pro Series line of keyboards to
We've been a part of the esports scene, and our partnerships.
The power of AI and our massive repository of shared.
The rush, the genuine joy of play, it makes and fuels our creativity, inspiring us to find new ways.
To give the best experience for gamers and for gamers alike. So keep playing is our words that we really believe in and we think is a very... In addition to this, a very, very important part of this is our partnerships and our association. We do work very closely with the Turkish teams here as well too, and it's really a great way for us to understand what their needs are and what the needs are for the Turkish gaming community as well.
Ve aslında 2024 yılını bitirirken gördüğümüz o ki bu vizyon çok doğru bir vizyonmuş. Kondisyonerler varsa aynen e-sporda bu unsurların tamamının yer aldığı ve her birinin yarışmaya direkt etki ettiği gerçeklikte yaşıyorlar.
Başlayalım mı? 5, 4, 3, 2, 1. Açın açın. Dokunabilecek şekilde hazırlamış olduklarından dolayı Tuğba ve Caner'e çok teşekkür ederim tekrardan. Ama bu yeni ürünlerle birlikte aslında portfolyomuz çok büyüdü. Aslında İsviçre'de laboratuvarlarda yapılan dayanıklık testleri var. Burada gördüğünüz gibi ürünlerin dayanıklık testleri de yine birçok kez yapıldı ve tüm gerekli testleri karşıladı.
Logitech oldukça genç bir şirket. 1981 yılında İsviçre'de kuruldu. Türkiye'de de yaklaşık neredeyse 20 senedir çalışma hayatımızı sürdürüyoruz. Bizim için çok önemli iki kategorimiz var. Bir, çalışma alanımızı zenginleştiren ürünlerimiz, mouse, klavye ve benzeri ürünler ve tabii ki de oyuncular için ürettiğimiz ekipmanlar. Bildiğiniz gibi bugün de zaten buradaki amacımız bir oyun ekipmanları lansmanı yapıyoruz. Bizim için oldukça kıymetli bir gün. İnsanların hayatlarını kolaylaştırmak en büyük amacımız. Dijitalleşme çağındayız. Teknoloji artık çok hızlı ilerliyor. Bu sebeple kendimizi bu noktada anahtar oyunculardan biri olarak görüyoruz. Şirketin önümüzdeki dönem için hedefleri aslında tabii ki de büyümek.
Çünkü pazarımız büyüyor. Biz birebir Z jenerasyonuna hitap etmeye çalışıyoruz özellikle. Z jenerasyonu bugün ülkenin neredeyse 55'i, %55'ini yapan bir topluluk. Büyüyeceğiz, yepyeni ürünler gelecek, geliyor. Bugün sadece gaming'de 3 yeni ürünümüzün lansmanını yapıyoruz. Takip eden dönemde Ekim, Kasım, Aralık dönemi bizim için çok hızlı bir dönem. O dönemde çalışma alanımızı daha zenginleştirecek yepyeni ürünler gelmeye devam edecek. Onun için büyüyeceğiz çünkü teknoloji büyüyor. Hayat artık daha çok teknoloji gerektiriyor. İnsanlar masa başında çok vakit geçiriyorlar. İnsanlar oyun koltuğunda da çok vakit geçiriyorlar. Bu nedenle inşallah yolumuz açık olsun. Büyümek, büyümek, büyümek. Şöyle, bugün aslında çok özel bir gün bizim için. 17 Eylül'de Global Kick-Off'u yapıldı Logi Play Days'in. Nedir Logi Play Days? Biraz etrafımızdaki hedef kitlemizi ve de oyunu seven, oynamak isteyen Logitech sevdalılarını ya da işte oyun sevdalılarını bir şekilde bir araya getirdiğimiz bir oluşum diyebilirim. Paris'te 17'sinde arkadaşlarımız da oradaydı. 17 Eylül'de yapıldı ilk kick-off'u. Türkiye bunu yapan 3 ülkeden bir tanesi. Çünkü oyun çok kıymetli Türkiye'de. Yani artık internet kullanım oranları 75 milyonları buldu. Bizim oynayan nüfusumuz 45 milyonlarda. Onun için birazcık daha oyunu daha zevkli hale getirmek, rekabeti daha zevkli hale getirmek için Logi Play Days'teyiz. 29 Eylül'e kadar sürecek bir serüven bu aslında. Bugün dediğim gibi başlıyoruz. Yarın bir influencer partimiz var. Biz aynı zamanda e-spor takımlarına da çok kıymet veriyoruz. Bugün Papara Supermassive'in evindeyiz. Yarın FUT Esports'un evinde olacağız. Her ikisine de birebir sponsorluk yaptığımız takımlar diyebilirim. Bu şekilde yani şu an çok büyük bir aslında gaming lansmanı yapıyoruz. Bunu orta vadede sonuçlarını hep beraber izleyeceğiz zaten. Şimdi şöyle, biz ürünlerimizin hemen hemen tamamında pazar lideri konumundayız. Ben Lozan'a gittiğimde İsviçre'deki Ar-Ge'yi de görme şansını edindim. Orada çok ciddi bir çalışma var. Kimler çalışıyor? Mekatronik mühendisleri çalışıyor mesela. Ar-Ge'de çok ciddi araştırmalar yapılıyor oyunun geleceğiyle ilgili. Çünkü artık oyun hayatımızda olacak. Datalar çok net söylüyor bize. Z jenerasyonu bizler gibi takım tutmayacak. Onlar e-spor takımlarını tutacak. Onun için bu şekilde ifade etmek isteyebilirim.
Bu tuş keycaps'leri değişti. Keycaps'ler, şu keycaps'ler var ya şurada. Bunlar değişti. Light yani. Sen abi 5 kişi yan yana 5 tane Logitech, şey üçer tane Logitech kablosuz mouse bağlıyorsun, kulaklığı bağlıyorsun sonra. Ama evet, tabii hepsi Type-C.
Geçmiş olması lazım.
Ve Türkiye bu inisiyatifi nasıl bir yer? Şöyle anlatmaya çalışıyorum. Ve de tüketici sponsorlarından bir tanesiyiz. Onun dışında zaten şunu eklemek isterim. Özellikle oyun severler için.
Var aynı şekilde. Bu da yeni ürün. Burada da var.
İçinde hem eski yatırım olabilir, yani şu anda İstanbul'da içerisinde ve benim yaptığım yatırımların çoğunun gelişimi.